Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta oyununu oynayacağız. Yepyeni bir oyun. Arkadaşlar burada e, efsanevi çıkma oranına bakıyoruz. Bu elli. Tamam mı? Şunu kenara alalım. Kenara alalım. Şunu al- açalım. beş. Bunu açalım. Bunu açmayalım. <laughs> Pardon. Bu kırk. Bu da bir kenarda dursun.
Yukarıya doğru at.
Tamam. Arkadaşlar babam da burada. on beş. Oran on beş. Yok. Bunun oranı kaç? otuz.
Yani o.
Yani bu ellili. Açalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bu arada açılması çok rahatlatıcı geliyor insana. Böyle her yeri kırık şöyle hop. Acaba bu çikolataları yiyebiliyor muyuz ya? <laughs> Hadi açalım, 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 açalım. Hadi niye açılmıyor bu? Pat! Açıldı. Bakalım ne çıkacak. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Kolu buraya. Bu kolu buraya. Kafasını da buraya. Oo, mükemmel. Şimdi de stickerlarını yapıştıralım. Şuraya bunu.
Sanki güzel bir karaktere benziyor aslında.
Buraya bunu. Bunu da buraya koyalım. Şurasına da bunu. Mükemmel. Evet, mükemmel oldu. Evet. Evet, şimdi bir sonraki kutularımıza geçelim.
Oo, yüzde elli iki yukarıda bir
Oo, bu elli iki. Bu bayağı iyiymiş. Şunu şuraya alalım. Bu kırk iki. Bunu yok. Bunu atalım. Bu on yedi. Bunun oranı çok düşük. otuz iki. Demek ki en iyisi elli iki.
Tabii ki Acaba ne çıkacak?
Çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar bu arada siz de yükleyebilirsiniz. Adı Super Toy. üç D. Yani üç boyutlu.
Hızlı basman lazım.
Ha, aç, açtık.
Aha.
Aha. Sanki bir süper kahramanmış gibime geldi benim ama. Aha. Kendimiz takıyoruz ya. Kendimizin bizim takmamız çok rahat oluyor.
Güzel bir karakter.
Sanki bu bunu ben bir şeye benzettim ama. Neyse.
O pijama maskelilerdekine benziyor sanki değil mi?
Ha evet, pijama askerlerdeki bu ne? Bu zaman karakteri mi? Zamanı geri ileri alabiliyoruz. Bunu da şuraya koyalım. Mükemmel oldu. Bunu da koleksiyonumuza takalım. Evet arkadaşlar, şimdi
Üç tane topumuz kaldı.
bakalım elli dört.
Oo.
Bunun oranı
Aslında ilk açtıklarını her zaman en yüksek. Bence direkt açman lazım.
otuz dört. Bu ne? kırk dört. Tamam. Direkt açalım elli dört.
Evet.
Arkadaşlar evet açalım. Hemen açalım.
Evet, tak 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 tak. Çekiçle bu mu açılır be? <laughs> Biz bunu elle kırıyoruz. Çekiçle, çekiçle kırmıyor. Hadi bakalım bu ne? Bu kafası mı? Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Süper kahramanlar bunlar.
Spider-Man'e benzettim ben bunu ya. Deadpool. Deadpool.
Yani çakma Spider-Man.
Çakma Spider-Man. Deadpool'a da benziyor biraz ama. Şunu da şuraya koyalım. Eline de şunu yapıştıralım şöyle. Neyse geçelim hadi. Ya ama hep aynı sırada koleksiyon oluyor ya. Birazcık farklı. Oho. Evet arkadaşlar mükemmel bir yumurta. Oo.
Aa, geç.
Direkt bunlara bakalım. kırk altı bu değil. Bunu geç. Bu geç. Bu en o elli.
elli altı şu köşede kalsın.
elli altı şu köşede kalsın. Bu beş mi?
beş çöp.
Bu ne? Çöp aynen.
Çöp.
Bu ne?
elli idare eder orada.
elli. Ha bırak aslında. <laughs> Direkt attık elli.
Ama o şey ha.
En iyisi bu. En iyisi bu. Arkadaşlar güzel bir oran geldi. elli dört mi elli altı mı unuttum. Hadi açalım.
Çok güçlü bas belki çok iyi bir karakter gelir.
Allahu Ekber. Allah. Ne çıktı? Allah takamadım. <laughs> Niye bu şeyler uçuyor, takamıyorum ben? Ben bu ben bu ben bu ordunun kralıyım. Hayır. <laughs> Sanki ordunun kralına şey olmuş gibi. O neyle? <laughs> Arkadaşlar gözleri birbirine bitişik. Ne yapak bunu? Bu, bunu neresine şey yapak? Buraya mı? Şuraya. Neresine yapak bunu? Neyse bir yerlere koyak işte. Şunu da şuraya koyak. Bu az da buraya tabii ki de. Aa, ben bu ordunun... Arkadaşlar ordunun liderini yaptık. Gözleri birazcık hortlak gibi oldu ama neden hep e, heroes yani kahramanlardan şey oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar. otuz bu güzel değil. on beş. kırk. Bunu atalım. Bu beş mi?
Ne?
Şu, şunu almış mıydık? Bu elli.
elli.
Bu kenarda kalsın bu.
Bir diğerine bak.
Bu niye elli sekiz?
elli.
Bunu al. Bu yeni olanlarını açtık bir, bir tane de. Oranı, oranı düşük olsa bile yine de yani aç, <laughs> onu da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Epic Toys mu? Aa, arkadaşlar videodaymış ya. Geçelim. O bu çıktı bize. Güzelmiş. Sanki bu bize çıkmış gibime geldi ama.
Yok.
Karakter.
Çıktı mı? Bilmiyorum, sanki bu bize çıkmış gibime geldi ama. Robot mu? Bu robot mu? Bip. Gözleri birazcık şey oldu ama. Neyse, kafasında da ekmek pişsin. Bunu ne yapak? Bunu da bunu, <laughs> bunu da buraya koyak. Kafasında ekmek pişen robot. <laughs> Çok komik. Next. Evet, bir taneyi yaptık. Bir tane sırayı yaptık. Bakalım bu neymiş? Aa, bu ne? Aa. Piu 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 piu. <laughs> Fight. Aa arkadaşlar, savaş yapabiliyor muyduk? Bunu ben bilmiyordum arkadaşlar. Şunu şuraya atalım. Yes. Onlardan atak bekliyoruz. Ha, biz mi atak yapalım? Tamam. Pat yaptık. Kolay. Bip. Şundan atak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biz de dünyanın kralıyız. Allahu Ekber. Bu buna kaç can götürüyor? Sıfır can. <laughs> Arkadaşlar güzelmiş. İndirmek isteyen indirebilir. Adı Super Toy. Ama sadece niye fight yapıyor bu? Fightlardan çıkalım artık arkadaşlar. Fightlar güzel olmadı. Sevmedim ben. Hadi vur. Hadi.
Vurmuyor çünkü canını tam götürmüyor. Ha, şimdi
Hadi bu ikisinden bir tanesini şuraya. Niye gönderilmiyor? Pat. Gönderdik. Şunu, şunu pat göndererek. Aha, onlar atak yapabiliyor muydu? Arkadaşlar bunu bilmiyordum. Onlar atak yapabiliyor muydu? Biz ilk oynadığımız maçta atak yapamıyorduk. Ne oldu? Neyse hadi. Bak. Pat. Heh. Victory. Yine kazandık. Arkadaşlar bu sefer yumurta açacağız. Yani fight yapmayacağız. At bunu kardeş. At. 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 At lan. Çıkalım. Çıkalım arkadaşlar. Çıktık. Yine yumurtalarımızı açalım arkadaşlar. on beş oranı zaten çok düşük. Çöp bu. beş ne kardeşim? Biz elli otuzu gördük. Çık. Ne? Ne? elli. Açalım bunu.
diğeri geç.
Oo arkadaşlar bunu kılıçla açıyoruz. Bu nasıl bir şey? Kılıç. Piu, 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 piu. Bu sandıktan mı çıkıyor oyuncak? Hadi bakalım. Puf. Oo. Güzel bir şeye benziyor bu. Takalım arkadaşlar hızlıca. Evet taktık. Büyücü geldi bize. Size sihir yapacak. Eğer like atıp abone olmazsanız sizi sihir yapacak. Sakalı baloncuklu dede. Bu ne yapar?
Hayır, bence şöyle yapsan daha iyi olur. Şunu bak şimdi. Ah.
Yok, yapılmıyor. Yapılmıyor öyle. Neyse. Elinde elinde tarak olan büyücü. Nasıl bir şey ya bu? <laughs>
Hmm. Bu neydi?
Yeni bir yumurta geldi. Bunu mu açsak acaba direkt?
Bence onlardan bir tane aç.
Tamam direkt dur bir oranlarımıza bakalım. elli iki bu kalsın kenarda.
Hayır, bence yine mavilerden bir tane aç. Mavileri aç.
Bence de.
otuz. on beş geç.
Yine de o kırk şu kenarda kalsın.
kırk. Hayır, elli çıkacak bence. elli.
El bunu açacak arkadaşlar. Ay bu ne? Aa! Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bununla mı kırıyorduk biz bunu? Hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. Evet arkadaşlar, kartopu fırlatarak. Arkadaşlar oynayışı çok güzel. Piu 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 piu. Neden açılmıyorsun? Neden? Piu, mükemmel bir şey. Aa, bu ne? Aa, zencefilli kurabiye adam. Bunun hikayesini dinleyenler vardır arkadaşlar. Güzel bir şey genellikle. He. Resmi. Elinde şeker olan kurabiye. Mükemmel bir şey. Babacığım sen de konuş birazcık lütfen. elli iki. Oran elli iki, otuz iki.
Direkt onu açıyorum.
Bence elli iki mi direkt?
Evet.
Tamam direkt açalım. Şöyle. Arkadaşlar eğlenceli oynanışı. Oynamak isteyenler indirebilir. Yani güzel. Mobil bir oyun. Güzel yani.
İnternetsiz de oynanabiliyor arkadaşlar.
Evet, internetsiz de oynanabiliyor. Yani interneti olmayanlar üzülmesin.
İnterneti açtığımızda çok reklam çıkıyor. Bence internetimizi kapatıp öyle oynamamız lazım.
Bence de. Size tavsiye ederiz. Lütfen tavsiyemizi dinleyin. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Bunun da stickerlarını taka taka bitirelim artık. Elinde para olan. Ben çok zenginim.
Onu da tacına koy. Heh, öyle.
Evet. Arkadaşlar bu kadar, bu kadardı.
Yeah.
Şimdi kendi bir şöyle bir şeylerimize bakalım. Bence bir tane fight yapalım.
Yok yok.
Yapalım mı? Şöyle bir V S atak mı bir tane? Atak bence arkadaşlar. Şöyle kurabiye adam. Şey, büyücü.
İki tane de kahramanlardan koy.
Bu, bir de bu. Onlar bana güçlü geldi arkadaşlar. Hadi.
Son fight'ımız.
Fight. Son fight. Aynen son. Büyücüler büyücülere saldırsın.
Şöyle sıra sıra patlatmaya çalışacak bunları. Pat. Şimdi o ha yok. <laughs> Pardon. Aa, arkadaşlar şu elinde çiçek. Aa, elinde çiçek olan çok güçlü arkadaşlar. Bütün fightlarımızı ona atmalıyız bence. Elinde çiçek. Ay. Ama elinde çiçek olan tek atıyor adama. Yok, normal değil bu kanka. Allah, hadi lütfen olmasın. Ah, yes yes yes. Yes arkadaşlar, yes. Allah. Heh, yes. Yine bir victory yaptık arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.